Merhaba arkadaşlar. Gene T Vahtan'dayız. Bu sefer yani ikiye gitti. Şurada kral kuşağını, soylu kral kuşağını bir üste çıkarmaya çalışacağız kombinasyonda. Şöyle yapalım. Soylu kral kuşağını atıyoruz. <clears throat> Asil hakim kuşağı var. Onu koyuyoruz. Hakim kuşağı kaybolur diyor. Niye diyormuşuz? Kral kuşağı kişiye özele dönüyormuş. Kral kuşağı. Haydi bismillah. Haydi. Haydi. Cık, olmadı. Hadi bir daha deniyoruz. Haydi bismillah. Oldu. Haydi bismillah. Kaça çevirdik? yüzde on beş emişli. Kişiye özel kral kuşağımız oldu. Kral kuşağının tipini seviyorum ya ben. Kral kuşağı böyle güzel kuşak ya. Millet bunu kullanıyor daha ziyade ama. Neydi bunun ismi? Hakim kuşağını. Ama ben de kral kuşağını daha çok seviyorum. Kral kuşağını kişiye özele çevirdik. yüzde on beşe kadar çıkarttık. Silah ve adalete ait bonusun yüzde on ile on beş arası emer. Bunu daha da geliştirmeye çalışacağız. Zamanla. Bakalım ne kadar yapabileceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Hoşça kalın.